Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün başka bir Genshin Impact videosuyla yine karşınızdayız. Yine dediğim gibi diğer ikinci görevin nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Hemen yine Kedib'e geliyoruz. Burada mantarlar hakkında sorular sormaya, yani mantarlar kısmını tıklayacağız. Ve bizden 8 tane mantar istiyor aslında. Eğer bakayım. Aynen. Ben de sanırım 8 tane zaten o ışıldayan mantardan varmış. Hani normalde burada aynen etkin yıldız mantarı diye geçiyor sanırım. Olmayabilir. Neyse. Dediğim gibi ister istemesine karşın ben size nereden toplayabileceğinizi göstereyim. Buradaki ışınlanma noktasına geliyorsunuz. Hemen şuraya atlıyoruz. Şurada gördüğünüz gibi parlıyorlar zaten. Patlıyorlar <laughs> diyecektim. Buraya geldikten sonra şöyle bunlardan 8 tane burada toplayabilirsiniz. Büyük ihtimalle ben daha önceden 8 tane mantarım, 9 tane falan mantarım varmış. Onları aldı direkt olarak. Sen nesin? Sen kimsin? Heh. Buraya geliyoruz. Buradan bir tane aldık. O taş canavarına geçtikten sonra. Tamam. Burada bir yeni görev var ama neyse bunu ben işaretleyeyim. Buraya bir bakarız sonra. Burayı birazcık buradan birazcık topladıktan sonra yani burada aşağı yukarı 7, 8, 5-6 tane falan var. Gerisini nerede o? Bulmam lazım ama heh, burada. Okey, buldum. Şuradaki hop. Buraya gelip buradaki ışınlanma noktasına gelip bunları toplayaraktan hop salın beni. Başka var mı? Zaten bunları toplayınca sanırım 8 tane olacak. Aha da biri burada. Biri de burada. Zaten dediğim gibi şu anda 8 tane oldu bile. Bunları topladıktan sonra görev halledilecektir eğer sizden ister ise.
痛がっちゃ嫌よ。
Başka buralarda şimdilik... Aha, şuralarda falan da var yani. Toplamak isterseniz hani eğer yetmez ise buralardan toplayabilirsiniz.
急がなくてもいいのよ。
O halde izlediğiniz için teşekkürler. Başka görevlerde, başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın efendim.